Merhaba arkadaşlar. Bu videomda e, resimleri nasıl yeniden boyutlandırabileceğimizi anlatacağım. Arkadaşlar bunun için e, Photoshop gibi, I C D gibi e, programlara gerek duymadan bu işlemi en basit haliyle nasıl yapabileceğinizi göstermeye çalışacağım. Şimdi burada örnek resimlerim var arkadaşlar. Mesela şu postrulo nokta com için yaptığım bir logo var. Burada arkadaşlar e, birlikte aç seçeneğini kullanıp Paint'i seçiyorum. Paint'te arkadaşlar bakın, e, başka dediğim gibi Photoshop gibi bir programa ihtiyacımız olmadan e, en basit haliyle e, yeniden boyutlandırmayı anlatmaya çalışıyorum. Burada Paint'te yeniden boyutlandır var. Burada pikseli seçiyoruz arkadaşlar. Pikselde işte beş yüze iki yüz seksen bir boyutlarını kendisi otomatik atıyor veya buradan yeniden boyutlandır dediğimizde tekrar pikseli seçip ama burada en boy oranını koru tikini kaldırıyoruz arkadaşlar. beş yüze dört yüz yapıyoruz veya beş yüze beş yüz yapıyoruz. Sonra bunu buradan farklı kaydetle beş yüze beş yüz şeklinde logo üç diyeyim buna. Ee, bu şekliyle, e, resimlerimizi en basit haliyle boyutlandırmış oluyoruz. Arkadaşlar yeniden boyutlandır dediğimizde burada yüzdesel olarak boyutlandırabiliyoruz. Yatay ve dikey olarak veya benim kişisel tercihim piksel olarak beş yüze dört yüz, yani ekran çözünürlüğü gibi düşünün. bin üç yüz altmış sekize yedi yüz altmış gibi, e, bir boyutlandırma veriyoruz arkadaşlar. Tabii Paint'te çok farklı özellikler var aslında. Paint ayrı bir videoda anlatılması gereken çok kullanışlı bir araç. İşte dönder seçenekleri var. Resimleri döndürebiliyoruz. E, yatay, dikey, ters çevirme gibi, e, özellikler olan güzel bir program ama dediğim gibi yeniden boyutlandırma anlamında en rahat kullanabileceğimiz bir program. Arkadaşlar burada demin, e, birlikte aç seçeneğini, e, gösterirken şunu da belki dikkatinizi çekmiştir. I C D programı kurulu olan bilgisayarlarda sağ tıkladığımızda sağ menüye ön izleme de geliyor. Bu da çok güzel bir özellik bu programın. Bunu da tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.